Hani şimdi bizim
Tanesi 3 lira bir şey.
Merhabalar, ben Fatma Çalış. Tüpraş Ortaokulu'nda din kültürü ve ahlak bilgisi derslerine giriyorum. 15 yıldır bu okuldayım. 11 Eylül bugün itibariyle yapmış olduğumuz çalışmada 15 yıl boyunca öğrencilerimden gelen hediyeler, notlar, birlikte çalışmalarımızın yer aldığı etüt gibi, erdemliler gibi çalışmalarımızın yer aldığı defterlerin bulunduğu bir sergi açılışı gerçekleştiriyoruz. Sergide ürünler satışa çıkarılacak ve elde edilen gelirle okul kütüphanemize kitap ayarlayacağız. Öğrencilerimizin faydalanabileceği, dimalarına büyük katkı sunabileceğimiz kitaplara ulaşacağız. Aynı zamanda bu sergiyle birlikte 15 yıl boyunca bu okuldan mezun olan öğrencilerimizle de buluşuyoruz. Şimdi onlar dışarıdalar, burada yanımda da yeni mezun iki öğrencim var. İnanılmaz heyecanlıyım. Sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Umarım çalışmanın amacına ulaşabiliriz.